En iyi yaptığımız işlerden bir tanesi o soğuk asfalt. Bizim o partili bu partili belediye başkanı değil, çalışkan belediye başkanına ihtiyacımız var. Hem Akhisar'da hem de Büyükşehir'de sizlerden destek istiyoruz. İyi ki bu beş sene buralara sizlere hizmet etme şerefine nail oldum. Hayırlısıysa bir beş sene daha hizmet ederiz. Belediyenin kapıları hepinize sonuna kadar açık. Hem muhtarımıza bizde kural verdi. Muhtar hiçbir zaman bize kapıda beklemez. Anında gelir derdini anlatır. İster siz gelin, ister muhtarınıza söyleyin. Her zaman beklerim. Ben hiçbir yerde vaat etmiyorum. Şunu yapacağım, bunu yapacağım demiyorum. Benim tek vaadim özellikle köylerde şu. Şehir merkezi vaatlerimiz de var ama köylerde şu. Arabacı Bozköy halkı ne istiyorsa ben onu yapacağım. Siz hangi yolu istiyorsanız o yolu yapacağım. Hangi hizmeti istiyorsanız o hizmeti vereceğim. Fotoğraf istiyoruz biz. Ben uğurlu geldim diyorum. Geçen sefer diyor ben uğurlu geldim diyor. Gene uğurlu geleceğim diyor. Sadece fotoğraf olmaz, oy da istiyoruz ama. Beş defa geldim.
Şimdi hiç söyleme lüzum yok.
E o zaman tamam.
Hiç söyleme lüzum yok.
Müşterilere de anlat o zaman. Hadi bakalım. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Kazanırsan alayı verir, bir kuzu keser burada.
<laughs> Sözü unutma bak. Duydun muhtarım.